Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Vücut geliştirme dünyası acımasız. Sürekli çalışmalı, hep formda kalmalısınız. Bıraktığınız zaman bütün kazanımlarınız kaybolabilir. İşte her vücut geliştirmecinin korkulu rüyası olan o değişimleri sizin için araştırdık. Hazırsanız başlıyoruz. 8 numara Paul Dillett. Karşınızda 90'lı yıllardan bir idol var. 1.88 boyu ve 140 kilo ağırlığı ile vücut geliştirme tarihinin en iyilerindendi. Mr. Olympia yarışmasında derecelere giriyor, hayranları ona heybetinden dolayı Jurassic Paul diyorlardı. Ancak vücudu artık dayanamıyordu. Dehidrasyon sebebiyle kaslarına kramp giriyor ve sahnede geçici felçler yaşıyordu. Bu sebeple 2006 yılında emekli oldu. Şimdiki hali ise hayranlarını şaşırtıyor. Kaslar yerine büyük bir göbeği var. Artık vücut geliştirme yapmıyor ama kendi kurduğu Vücut Geliştirme Federasyonu ile yeni sporculara destek oluyor. 7 numara Richard Sandrak. Şimdi de karşınızda dünyanın en güçlü çocuğu var. Richard, Ukraynalı bir vücut geliştirmeciydi. Bu spora daha 3 yaşındayken başladı. Ona Küçük Herkül deniyordu. Birçok savunma sporu çalışıyor, ağırlık kaldırıyordu. 8 yaşına geldiğinde ise 92 kilo bench press basarak rekor kırmıştı. Doktorlara göre vücudundaki yağ oranı sadece %1'di. Resmen her vücut geliştirmecinin rüyası. Ama o eski halinden eser yok şimdi. Vücut geliştirmeyi bıraktıktan sonra kariyerini başka bir alana taşıdı. Artık filmlerdeki tehlikeli sahnelerde dublörlük yaparak hayatını kazanıyor. 6 numara Mustafa Muhammed. Vücut geliştirenlerin yakından tanıdığı ve hayranlık duyduğu bir adamda sıra. Mustafa Ürdünlü bir atletti. Daha sadece 26 yaşındayken yarışmalarda ün yapmıştı ve kas yapısıyla jürileri etkiliyordu. Özellikle göğüs ve kol kaslarının Arnold'dan daha iyi olduğu düşünülüyordu. Ancak kariyerinin zirvesindeyken herhangi bir rahatsızlığı olmadığı halde vücut geliştirmeyi bıraktı ve bu da 10 yıl sonraki hali. Onu yolda görseniz eskiden bir vücut geliştirme şampiyonu olduğunu düşünmezsiniz. Şu an hayatına evli ve çocuklu bir adam olarak devam ediyor. 5 numara Kenneth Flex Wheeler. Şimdi karşınızda vücut geliştirme tarihinin en iyilerinden biri var. Üstelik bunu biz değil, Arnold Schwarzenegger söylüyor. 90'lı yıllarda Mr. Olympia yarışmasında ikincilik ve Arnold Classic yarışmasında da 4 kez birincilik kazandı.
Flex yani esnek lakabını ise tüm kaslarına rağmen bacaklarını 180 derece açabildiği için almıştı. Ancak daha o yıllarda başlayan bir sakatlık ve böbrek yetmezliği söz konusuydu ve yıllar içinde daha da kötüleşti. En sonunda ise sağ bacağı bilekten kesilmek zorunda kaldı. Şu an spor yapmaya devam ediyor ama vücudunun eski ihtişamı maalesef artık yok. 4 numara Bev Francis. Şimdi de sırada bir kadın vücut geliştirmeci var. 90'lı yıllarda dünyanın en güçlü kadını seçilmişti. Her erkeğin sahip olmak isteyeceği bir vücudu vardı desem yanılmış olmam sanırım. 150 kilo bench press basıyor, squat'ta 230 kilogram ağırlık kaldırabiliyordu. Şimdi ise onu görseniz asla tanıyamazsınız. Eski vücudundan geriye hiçbir şey kalmamış. Tabii 65 yaşında olmasının da etkisi var ve vücut geliştirme dünyasından da uzak durmuyor. Aksine kendi spor salonunda şampiyonalar için yeni atletler eğitiyor. 3 numara Tom Prince. Canavar lakabını elinde tutan bir vücut geliştirmeci var sırada. Atletlik yaptığı dönemlerde dünyanın en iri yapılı vücut geliştirmecisi sayılıyordu. Sezon dışında 140 kilogram, yarışmalar esnasında ise 104 kilogramdı. Ağırlık konusunda limitleri zorluyordu ve bu durum maalesef sağlığını etkiledi. Hem kilosu hem de kullandığı supplementler yüzünden böbrekleri iflas edince kariyerini sonlandırmak zorunda kaldı ve o ihtişamlı görünümünden artık eser yok. Kötü göründüğünü söyleyemezsiniz ama kaslarının eriyip gittiğini görmek sizi üzebilir. 2 numara Chris Cormier. Listenin en büyük değişimlerini yaşayanlardan birinde sıra. Chris, 90'lı yılların başında en iyilerin arasında sayılıyordu. Katıldığı yarışmalarda dereceye giriyor ve hayranları tarafından yakından takip ediliyordu. Ancak kullandığı ilaçlar ve zorlu antrenmanlar yüzünden omurga enfeksiyonu yaşadı. Bu yüzden de kariyerini bırakmak zorunda kaldı. 30 yılı aşkın çalışmalarının tamamı eriyip gitti. Şu an yeni atletler eğitiyor ve spor yapmasa da spordan uzak değil. Ama vücudu eski halinden hiçbir benzerlik taşımıyor. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. 1 numara Bob Paris. Ve sırada tarihin en estetik vücut geliştirmecisi var. Yarışmalara katıldığı dönemde onun en ilgi çeken özelliği kas kütlesi değil, estetik görüntüsüydü. Bu yüzden diğerlerine göre kadın hayranları daha fazlaydı. Ancak bu durumdan sıkılmış olsa gerek, kariyerini farklı alanlara taşımaya karar verdi. Şu an eski halinden geriye çok az şey kalmış olsa da kötü göründüğünü söyleyemeyiz. Oldukça sağlıklı duruyor ve hayatına televizyon sunuculuğu, kitap yazarlığı yaparak devam ediyor.
Peki siz böyle bir vücuda sahip olmak ister miydiniz? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.